Evet Hamza Bey, nasılsınız efendim tekrardan? Görmeyeli nasılsınız efendim?
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Program gayet iyi gidiyor. Dostane ilişkiler içinde böyle şen şakrak, duygulu bir biçimde devam ediyor. İnşallah türkülerimiz var oldukça, sazımız, sözümüz var oldukça Medya FM'de varlığını ve birliğini sürdürür. Bizler de ara sıra gelir, burayı ziyaret ederiz.
Amin inşallah.
Şimdi buyurun.
Peki bir şey soracağım Hamza Beyciğim, keyifler nasıl, yerinde mi?
Ben dünya işlerini pek kale almayan bir adamım.
Onun için nasılsa mutluyuz diyorsun.
Benim her zaman neşem iyidir, yerindedir.
Ne kadar güzel.
Allah'a şükürler olsun. 16 yıllık devlet memuruyum. İstanbul Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nde santral operatörü olarak çalışmaktayım. Aynı zamanda aşağı yukarı 10 yaşımdan bu tarafa da müzikle ilgileniyorum. Turhallı Aşık Semai'den, rahmetli Aşık Semai'den ders aldım. 1981 yılına kadar, 79'dan 81 yılına kadar 2 yıl TRT'de mahalli sanatçı olarak çalıştım.
Ne güzel.
Daha sonra İstanbul'un taşı toprağı altın dediler.
Geldiniz buralara.
Belki bir kürek de bize nasip olur diye atladık geldik.
Ama baktınız ki taşı toprağı altın değil.
Fakat baktım <laughs> İstanbul'da yeşilliği bile zor buldum. Hakikaten her taraf taş toprak ama altın da yok, yeşillik de yok.
Bakır, bakır var.
Fakat işte nedense buraya göçmek zorunda kaldık. Demek ki kısmet böyleymiş. Şu anda Bakırköy'de ikamet ediyorum. 2 tane kızım var.
Hamza Bey, Yol Ver Dağları söyler misiniz?
Okumaya çalışırım. Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana. Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana. Gönlüm gitmek ister yere, yol ver dağlar, yol ver bana. Yol ver dağlar, yol ver bana.
Ömrümün uzun yolu, uçup gitsem yâre doğru, gözlerim yaş dolu dolu. Yol ver dağlar, yol ver bana. Gözlerim yaş dolu dolu. Yol ver dağlar, yol ver bana.